Bursa Uludağ birinci Oteller Bölgesi'nde bulunan Kervansaray Otel'de yangın çıktı. Konaklama belgesi süresi dolan ve ruhsatı yenilenmeyen otelde saat sıfır beş yirmi dokuzda alevler yükseldi. Otelde bulunan on iki kişi ölümle burun buruna geldi. Türkiye Kayak ve Snowboard Öğretmenleri Derneği Başkanı Yahya Usta, eşi Fikriye Usta ve oğulları milli kayakçı Berkin Usta dumandan etkilendi. Baba, oğul ve anne tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. yirmi bir Ocak gecesi çıkan ve yetmiş sekiz kişinin yaşamını yitirdiği Bolu Kartalkaya'daki Grand Kartal Otel yangınının ardından belediyenin ruhsat vermediği binada oturan ailenin kayak merkezi işlettiği öğrenildi. Kervansaray Otel'de meydana gelen yangınla ilgili konuşan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, işletmenin yapılan denetimler sonucu kapatıldığını ifade etti.
Olay bölgesine ivedilikle ulaşıldı ve kısa zamanda yangın kontrol altına alındı. Şu an soğutma çalışmaları devam ediyor. Çıkan yangında on iki personel müdahale ekipleri tarafından otelden çıkartıldı. Bu personellerden ikisi maalesef hayatını kaybetti. Bir vatandaşımızın tedavisi devam ediyor. Yapılan denetimler sonucu almış olduğum bilgiye göre bu otel iki Ocak'ta kapatılmıştı. Yangın esnasında otelde konaklama yoktu.